Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün viral olan, son günlerde viral olan arkadaşlar Dubai çikolatasını aldık ve deneyeceğiz. Fiyatı arkadaşlar bir tanesi üç yüz lira. İkisi, biz iki tane aldık. Çünkü biliyorsunuz beş kişiyiz. Ee, iki tane aldık. İkisi altı yüz liraya mal oldu arkadaşlar.
Deneyelim mi?
Şimdi deneyeceğiz. Bir tane ben kırabilir miyim?
Şimdi Ama al ver ver kıralım.
Sen de diğerini kır.
Tamam. Ben şunu kır.
Şimdi kırıyoruz. Dur Ayşe, bir tanesini kırak.
Tamam. İlk önce onu kır.
Deniyoruz.
İçini göster arkadaşlara.
Şu ortadan kır.
Oo, göster içini.
Arkadaşlar şöyle.
Arkadaşlar içi böyle çok güzel.
Ver bakalım arkadaşlar, bakar mısınız içine?
Şöyle. Çok
Arkadaşlar şimdi bunu da kırıyoruz.
Hadi kır bakalım. Kır.
Tamam.
Of, şuraya bakın arkadaşlar.
Of, çok güzel.
Hadi.
Deneyelim mi?
Tamam, hadi bire bir deneyin bakalım tadı nasıl.
Al Ayşe. Evet. İki tane bakıyorum.
Nasılmış acaba?
Ay çok merak ediyorum.
Şimdi şöyle.
Herkes bayılıyor.
Bismillah.
Böyle bunu da böyle yaptım. Şimdi deniyoruz.
Üç, iki, bir.
Bir.
Hmm.
Muazzam arkadaşlar, konuşamıyorum şu anda.
Çok güzel.
Abartılmakta haklıymış arkadaşlar. Gidin bence siz de deneyin.
Kadayıf böyle çıtır çıtır ağzımıza geliyor.
Hmm.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu favorimiz, herkesin almasını e, istiyoruz arkadaşlar.
İstiyoruz. Sizleri çok seviyoruz Üçüzlerin Macerası kanalı.
Macerası kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Sizleri çok seviyoruz.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.